Dark, seni içeri almayacağım bugün. Kusura bakma. Çok şımarıyorsun. Ulan dur lan. Ulan benden önce giriyorsun ha. Hop hop. Şşt. Sakin olun kızlar. Mağara koyunlardan başlayayım arkadaşlar. Fiyatların şu an ne olacağı hiç belli değil. Birkaç kişiyle görüştük. Hani bin yüz lira, bin iki yüz lira falan diyorlar. Hani bin yüz bin iki yüz liraya biz geçen sene veriyorduk bu hayvanları toplam şekilde. Hani çok saçma ve düzensizlik var. Biz de hayvanlarımızı buradan sürüye saldık. Yani şu anlık koyun satmıyoruz. Yani yapacak hiçbir şey yok. Yani ben bu hayvanı neden ucuza vereyim? Herkese para lazım. Ben bu hayvanı yüz liraya bile az versem yani bu benim her türlü cebime yansıyacak. O yüzden şu anlık bekliyoruz arkadaşlar. Durumun ne olacağı hiç belli değil. <laughs> Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Utku Çetin, kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle beraber kaldığı yerden devam edelim. Hani koçları görüyorduk ama bunlar ne? Abi sakatlayacaksınız kendinizi. Pişt, hadi. Araya girmek lazım artık. Hadi. Şşt, hadi yerinize. Yürü. Dağılın bakayım. Dağılın. Dağıl bakayım. Yürü. Hildo ne yapıyorsun ya? Ayıp değil mi oğlum? Hadi. Şşt. Yürü yerinize bakayım. Gene güne hızlı başladık. Dark, vallahi brandayı parçalarsan seni yırtarım. Gir içeri. Gel buraya. Otur bakayım. Otur. Otur. Neresin sen? Atla bakayım. Aman Allah'ım. Dün yemcileri gezdim. Şu an kuzu yemi ortalama iki yüz elli lira falan şu an kuzu yemi. Aa, tavuk yemini sordum, o da üç yüz liraya falan gidiyor dediler. Hani güzel bir hesap yapılırsa hiçbir şey kurtarmıyor. Şuradaki çukuru göstereyim arkadaşlar. Artık traktör orada gitmiyor. Bayağı çukur oluştu.
İnerken sıkıntı yok da çıkarken yem kar alçak kaldığı için şuraya takılıyor. Şöyle takıldığı için de traktör burada burada patinaj yapmaya başlıyor. Yukarıya biraz zor çıkıyoruz. Neyse şu an yapacak bir şey yok. Bir şeyler düşüneceğiz. Arkadaşlar şu an en iyisi bu. Buraya çektim traktörü. Aşağıya inmeyeceğim. Bu lodonun arka tarafı ot balyası, ön tarafı saman. Buradan hemen dört tane saman bir ot balyası çekeceğim arkadan. Hiç ön tarafa inmeden. Sonra da geri geri çıkıp oradan biraz sılajın yanına gideceğim. Şu bu yol baya kötü oldu. Havalar eksi falan olduğu zaman anca geçeriz. Yani şu anda hani geri geri oradan çıkabilirsem güzel bir şekilde buraya gerek kalmayacak. Bu lodoyu kullanmaya devam ederiz. Hadi bakalım başlayalım. Bakın şu an koç bunu kovalıyor arkadaşlar. Şu koyunu. Hani kırptığımız koyun koça geliyor şu an. Kırkımın ne kadar önemli olduğunu görün yani. Devam edelim. Bir içerisini gezelim. Yürü bakalım. Yani şu an bu kondisyon ben koça geleceğim kondisyonu diyebilirim. Hani ha şurada sanki bir koç koyunu kovalıyor. Ona da bakalım. Şşt, dur sen ne kadar büyüdün lan. Şu an bir bakalım. Bakın şu an bir şarolye kırpmadık. İki şu hayvanı kırpmadık. Bir tane de yeni doğum yapan hayvanı kırpmadık. Üç tane kaldı. O da burada. Yani bunları da kırkacağız. Bunlar çünkü en son doğum yapmıştı. Biraz daha kuzuları daha küçük onların. Yani bunları da yakında kırkacağız. İnşallah onlar da bir daha koça gelecek. Şu an koçlama burada güzel gidiyor. Ha bakın. Koç sanki şurada bir hayvanı daha kovalıyor. Ona da bakalım. Aynen dokuz numarayı takip ediyor. Büyük ihtimalle. Aynen öyle. dokuz numarayı takip ediyor. Süper. Bugün iki koyunumuz koça geldi. İnşallah daha da devam edecek.
Bu ilk kısımdaki balyalar bayağı ıslanmış arkadaşlar. Karmanın içine atarken iyi bakacağım, böyle küf var falan var mı? Bak şurada hafiften belli oluyor. Küflü yerlere dikkat edeceğim yani. Küçük gel. Küçük gel bakalım gel. Gel yanıma gel. Gel bakayım. Küçük gel. Gel. Gel küçük gel. Lan otur bakayım sen. Sana yasak abi. Gel küçük gel. <laughs> Odunlar küflenmiş. Bu da dördüncü balya olacak. Ha düşününce arkadaşlar dökme saman bizi bayağı idare etti. Yani bir neredeyse bir yirmi yirmi beş gün bildiğin dökme samanla besledik hayvanları. Yani seksen yüz balya kullanmadık. Bu da dışarıdan samanı almaya kalkarsanız yani bir yirmi liraya falan şu an nakliyesiyle anca bulursunuz. O da bize bir iki bin lira falan kazandırdı diyebilirim. Hani düşününce çok fazla bir para değil ama yüz balya bize kaldı diyebilirim yani. İnşallah gene bir dökme saman buluruz. Oraya gene koyarız. Hayvanları oradan yedirmeye devam ederiz. yüz balya yüz balyadır çünkü. Şimdi bir balya daha atacağım içine. Daha sonra sılajın oraya gideceğim. Sılaj doldurup bir daha içeri gireceğim. Bu da yarınki yem. Dark yapma bu oğlum. Vallahi bağlayacağım seni gene ha. Enerji atamıyor. Çadırdaki hayvanlar da şimdi yulaf ve arpa girmeye başladık arkadaşlar. Onların da bir, bir buçuk ayları falan kaldı doğurmalarına. Tabii inşallah. Yavaştan böyle arpaya girdik. Ek takviyeye. Son aylarında. İnşallah bir faydası olur. Şu an iki teneke falan dökeceğiz. O da hayvan başına işte yüz elli iki yüz gram falan yapıyor.
Bu da işimizi görecek yani.